Evet, kaneviçe. Kaneviçe mevzu oluyor. Bir şeyleri böyle çarptılar, kaneviçeler falan gündeme geliyor. Yani o tema üzerine gidiyor.
Var var.
Evet. Ondan sonra birisi bir güneş gözlüğü mevzu oluyor. Güneş gözlüğü nereye koydum, ne yaptım falan ya da onu değiştirecek mi camları falan böyle bir göz numarası değiştirme, göz artık yani eski performansında mı değil falan böyle bir tema oluyor falan. Bir tanıdığınız var, o diyalize gidiyor geliyor falan. Sonra buzdolabının kapağıyla ilgili birazcık uğraşıyorsunuz, böyle ittiriyorsunuz falan. Bir şey sığdırmaya çalışıyorsunuz. Sanki şey yapmış, hani böyle ha çok şey yapmış yani fazla var.
Taşmış.
Onu böyle sığdırmaya, düzeltmeye falan çalışıyorsunuz. Yeni iki tane şey var. Böyle yeni fikir var ama bu şey gibi yani akrabalardan gelen bir detay böyle. Hani bir çocuk olabilir, gelin olabilir falan onlar üzerinden gelen bir ferah haber var.
İnşallah.
Ondan sonra evet yani orada böyle bir şey var.
Oğuz'dan belki. Bekliyoruz ama zor.
Ondan sonra bitti değil mi o şey? Ya kapatın kapatın onu. Kapatın.
Ver.